Selam. Millet selam. Şimdi size çok kısaca şuradan şuraya giderken çok fazla aldığım birkaç soru hakkında cevap vermek istiyorum. Bunlardan bir tanesi C B R iki yüz elli mi R yirmi beş mi? Biri bu. İkincisi C B R yüz yirmi beş ile motora başlanır mı? C B R iki yüz elli ile motora başlanır mı? R yirmi beş ile motora başlanır mı? Bence baş. Hemen. Teşekkür ederim yol verdiğiniz için. Çok sağ olun. Bu konulara cevap vermek istiyorum. Neden cevap vermek istiyorum? Çünkü çok fazla soruluyor bu sorular. Bu sorular çok soruluyor. Ben de biraz bunaldım bu sorulara cevap vermekten. Çünkü Facebook mesaj çıkma iş. Ya o kadar çok bu konuyla ilgili mesaj geliyor ki artık çıldırdım. Bu videoyu ben böyle anlatayım da. Ondan sonra bu böyle bir soru sorana bunun linkini atarım. Direkt cevap vermek durumunda kalmam. Çünkü insan bir süre sonra aynı sorulara cevap vermekten çok bunalabiliyor. Niye bu kadar yavaşladın? O araba oradan döner abi. Döner haydi. Hu hu. Ha bu arada beni örnek almayın. Bakın üstümde mont yok şu an, o yüzden. Sen böyle bir şeylerden bahsediyorsun ama üstünde mont yok falan yazacak çok akıllı birkaç tip olacaktır. Onlara buradan cevabım şu: siz şimdi gidip kendinize ne yapmak istiyorsanız onu yapın. Ben kaskım takılı kafamda. Zorunlu olan bu. Ama montunuzu siz giyin. Beni örnek almayın abi. Ben iyi bir örnek değilim. Ben birçok konuda iyi bir örnek değilim zaten. Evet. <laughs> Bak ama mesela laf anlatma konusunda da iyi bir örnek değilim. Çünkü ve konuş bak konuşamıyorum. Sustum kaldım. Işıkta durunca ben de mi duruyorum acaba? Şimdi bak sana artık kırmızı yandı. Senin oradan geçmemen lazım. <laughs> Bir de oradan bana böyle yapıyor. Gördünüz mü? Hem kırmızı da geçiyor hem öyle yapıyor. Neden? Çünkü altında B M W'si var ve saçlarına kır düşmüş, kendini ekonomik seviye olarak biraz daha yukarıda gören, vay efendim sen niye motora biniyorsun? Motora binmesen de olur diyebilecek bir dayı. Benim yaptığım şey ne? Oo mesela sen ne, sen ne yaptın? Sen de aferin. Hiçbiriniz önünüze bakmayınız. Hepiniz yola atlayınız, olur mu? İnanılmaz. Şimdi bu geniş açı olduğu için mesela size çok uzaktan şey yapmış gibi olabilirler. Ee, ne olacak ki daha mesafe vardı falan gibi gelebilir ama aslında o mesafe az. Yani ben dikkatli olmasam tehlikeli bir duruma düşebiliriz. Yani motosiklete sürerken dikkatli olun arkadaşlar. Sürüyorsanız zaten dikkatlisinizdir. Ama sürme adayıysanız, ki bu videonun başlığından dolayı büyük ihtimalle Sürme adayı olan arkadaşlar olacaksınız. Motoru biraz dikkatli sürmek lazım. Yani başka arabalara güvenmeyeceksin. Bu durur. Bu çıkmaz. Efendime söyleyeyim, bu önüme kırmaz. Efendim yeşil yandı. Bakın size kısaca <laughs> iki dakika içerisinde bunun birçok örneğini gösterdim şansıma. Hani o yüzden biraz daha dikkatli olacağız. Ekipmanımızı giyeceğiz. Siz giyin yani. Ben de giyiyorum da bak korumalı pantolonum var altımda ama şimdi yazlık montum evde olduğu için deride bunaldım, o yüzden giymedim yani. Bana o kadar şey yapmayın şimdi. Yeşil. Evet, gidelim. Uslu uslu gidelim. Ne diyorduk? Bahsettiğimiz şey şu: C B R yüz yirmi beş ile R yirmi beş ile motora başlanır mı? Abi cevabı veriyorum. Hazır mısınız? Evet, başlanır. Neden başlanmasın abi? iki yüz elli C C'lik motor. Yani gaz tepkisi belli. Gideceği belli. Zaten yani yüz yirmi beşlik de yüz kırkla gidiyor. Gittiğin zaman yüz yirmi ile gidiyor. Bazıları video çekmiş. R yirmi beşte motora neden başlanmaz? Çok hızlı gidiyor falan diye. Burada bizim genel olarak korkumuz motorun çok hızlı gitmesi değil, gaz tepkilerinin abuk subuk olması. Açıkçası. Ha, bu arada şunu da söylemek istiyorum. <laughs> Ben bu işten o kadar da anlamıyorum. Siz sorduğunuz için anlatıyorum. Çünkü inatla mesela bilmiyorum diyorum. Adam mesaj atıyor. Bilmiyorum diyorum. Abi nasıl bilmiyorsun <laughs> diyor. Ben de mecbur bilmek zorunda kaldım. Bu tarz motorlarla motosiklete başlanır. Yaşınız biraz küçükse yeni ehliyet yasasıyla sanırım başlayamıyorsunuz. Bunların yüz yirmi beşlik versiyonlarını sürmeniz lazım. Onu sürün. Sonra paşa paşa iki yüz ellinizi sürün. Bir tecrübenizi edinin abi. Ondan sonra büyütürsünüz. Ama motosikletle önemli olan tecrübe. Bak gerçekten çok önemli. Tecrübe. Araba gibi değil. Arabada ne olacak? İki araba sürmeyi öğren. Ferrari'yi da sürersin, Ferrari'yi da sürersin ama motor öyle değil. Biraz daha tehlikeli. Çünkü sen Ferrari'yi çarptığın zaman çok pahalı oluyor evet ama yani Golf diyelim mesela işte. Volkswagen. Bütün kırmızı ışıklara da yakalandı. Golf'ü çarptığın zaman ay acemilik ettik, çarptık. Çok iyi. Ne oldu? Kaporta bozuldu, kaskı ödedi bilmem ne falan. Emniyet kemerine takıyorsun paşa paşa. Bizde öyle değil. Yani hepsinde bir sakatlık riski, bir sakatlanma riski, efendime söyleyeyim bir canın acır en kötü. Yani motordan düşmek öyle kolay bir şey değil. Hoş bir şey değil. O yüzden insanlar biraz daha düşük C C ile başlayın arkadaş. Şunun sağını solunu öğrenin de.
Ondan sonra bir üst C C'ye geçersiniz diyorlar ki ben de bunu söylüyorum. Cruiser motosiklet konusunda biraz daha farklı şeyler düşünüyorum. Ama onda da öyle yine abuk subuk C C'lerle motora başlamak uygun değil. Yani istiyorsan başla, kimse sana hayır başlayamazsın de, demeyecek ama başlarsan iyi olur düşük C C ile. Evet. Şimdi C B R yüz yirmi beş alınır mı diye bir soru geldi. Geliyor. Abi alınır. Neden alınmasın C B R yüz yirmi beş? Sonuçta baktığın zaman Honda'nın yaptığı bir motor. Honda hayat onda ne kadar kötü bir motor yapabilir ki Honda? Ayrıca piyasada çok fazla olduğundan parçası bulunabilir, bilmem ne bulunabilir. Kolay satılabilir. Kolay alınabilir bir motosiklet alın başlayın. Yani. Ve işte C B R iki yüz elli alınır mı? yüz yirmi beş için söylediğim şeyler iki yüz elli için de geçerli. Alınır. Neden alınmasın? R yirmi beş için de geçerli. Alınır. Neden alınmasın arkadaşlar? Olur yani. Alın. Paranızın yettiği motoru alın. Binin. Bunun cevabı belli. Bıkmadınız, usanmadınız bu soruyu sormaktan. Hayır, sadece ben kendim için değil, bu videoyu yapma sebebim bütün motovloggerlar için. Gerçekten de hepsi bu soruları almaktan çok yoruldular diye tahmin ediyorum. Çünkü ortada iki tane, üç tane motor var başlamak için dönüp duruyor. Aynı soruda dönüp duruyor. Siz şimdi bir kişisiniz soruyu soran ama bize birçok kişiden bu soru geldiği için size bir şey olmuyor. Olan bize oluyor. Gerçekten gözümüz falan seyiriyor. <laughs> Bu videoyu yapma sebeplerimden biri de o. Yani toptan anlatıyorum. yüz yirmi beşte motora başlanır. iki yüz elli ile de yaşın, yani on yedi yaşından küçüksen falan başlayamıyorsun. iki yüz ellisiyle de başlanır. Bajaj Pulsar iki yüz N S'te de başlanır. Hatta iki yüz ellilik C B R'la bilmem nelerle başlanır, devam da edilir. Hepsi yapılır abi. Anladın mı? Hiç bu konularda sıkıntınız olmasın. Paranız varsa gidin alın binin. Gidip altı yüzlükle başlamayın diye ben söylüyorum. İstiyorsanız baş-, başlarsınız. Yani bu size kalmış bir şey. Biz tavsiye etmiyoruz. Biz kimiz? Böyle motora sizden daha önce binmeye başlamış, az çok motor sohbetleri yapmışız ya. Ben motosiklet uzmanı falan değilim bu arada. Bütün izleyicilerime söylüyorum. Ben motosiklet uzmanı değilim. Ben motosikleti sürerim. Böyle beni uzun yola koyacağım, ben gidiyorum sadece. Yani anladın mı? Yani açarsın internetten bakarsın. Yok şurası şu kadar C C'ymiş, burası bu kadar C C'ymiş. Şöyleymiş, böyleymiş. Altın elbiseli adam incelediyse onu izleyin. Bak adam inceliyor, yapıyor. Ben o işi yapmıyorum. Anladın mı? Ben genel olarak çeşitli bilgiler sahibiyim. Bunları da size elimden geldiği kadar aktarmaya çalışıyorum. Yani özetle C B R yüz yirmi beş, iki yüz elli, R yirmi beş, R yüz yirmi beş bunlarla motora başlanır mı? Başlanır. Başlanır.
Bunlar alınır mı abi? İyi motorlar mı? Alınır. Ya zaten kaç tane alternatifiniz var abi? Ninja üç yüz var. O da zaten iki yüz ellinin üstünde bir şeyler. Zart zurt. Gerçi belki iki yüz elli cc'dir adı, üç yüzdür, onu bilmiyorum bak. Cehalet. Olur yani. Zaten üç beş alternatif içerisinde dolaşıyoruz. Zaten alıp satacaksanız alın bir tane, binin, tecrübenizi edinin, depinin, eğitiminizi alın, satın, sonra daha büyüğünü alırsınız. Tecrübe çok önemli ama. Bu da böyle <laughs> hafif şey dolu böyle bir motovlog olsun. En azından alabilirsiniz C B R'ları, iki yüz ellileri, yüz yirmi beşleri, hiç sıkıntı yok. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.